İyi günler. Günaydın diyelim. Bugün bahçemizde hasat yapacağız. Meyvelerimiz, sebzelerimiz. Bakalım nelerin hasatını yapacağız. Tersinden bakıyormuşum. Şu kavunu alsana. Patatesler nasıl oldu acaba? Patatesleri de eşelemek lazım. Evet, güzel olmuş. Ağaçları kurumuş zaten. Patatesleri değişmek lazım. Onu başka bir şeyde yapalım. Önce şeylere şey yapalım. Kopardın?
Çekeyim dedin, çekeyim dedim.
Çektim de. <laughs> Tamam. Neyse hadi gidelim. O da sanki bir gün dursun. Bir yerde karpuzum vardı ya.
Ha, işte yamuk bir karpuzum var.
Büyümüş mü? Bir bakıp gelen karpuzuma. Sen şu tabağı bir tutsana. Ben bir karpuza bakayım. Maşallah fasulyeler güzel olmuş. Şeyi yapalım, barbunya yapalım fasulyeler. Buralarda bir yerde gördüm de. Nerede gördüğümü bilmiyorum yalnız. Yine karpuz aramaca. Toplama yaparken görüyorum. Fasulyelerim yine olmadı. Bu yayla fasulyesi sıcağı sevmiyor, onu anladım. Olsa böyle böyle olacak. Kılçıklı fasulye bu. Kurusu yenen fasulye. Bunlar pazılarım. Fasulyelerim çiçekleri çok güzel ama. Peki iyi bulamadım ya. Yamuk olan da büyümüş bayağı. Acaba eridi mi? Birkaç gün daha dursun bari. Domateslerimiz de. Bunlar salatalıklar.
Bir de parasını alamadık bu sene de.
Şöyle gidelim. Üzümlerimiz büyüdü artık.
Var. Hadi al gel tası. Tası getir. Şeyden toplayalım. Lilyumlarım. Açacak ama bugün açmadılar. İncirlerimiz de oluyor artık ama önce dökülecek herhalde biraz. Hava serin mi gidiyor, ne yapıyor? Solmuş artık çiçekleri. Şimdi bu araya gittiğimiz zaman şurada mercan kütükü çiçeklerim. Bak ne bulduk.
Frambuaz mı bu ne?
Böğürtlen frambuaz. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle. Her sene buraya bir çardak yapasım var. Tam iş zamanı oluyor. Garibim kendi kendine şey oluyor. Üretiyor, verim veriyor. Of, elime dikenleri var bunun.
Dur.
Şu kararanları biraz. Bunları al istersen. İçeride güzel oluyor çiçek. Varmış, burada da varmış. Bunlar Mersin. Mersin çiçeği çok güzel kokuyor. Oh, mis gibi kokuyor. Ama Mersinlerimiz oluyor. Tam yiyeceğimiz zaman bu sene kestirdim. Büyüktü bu ağaç. Bayağı büyüktü. Kestirdim. Kuşlar yiyor. Küçülttük ağacı. Bir de ağaçlar üst üste burada. Bak şuna.
Bir ağacın ismini her seferinde unutuyorum ben. Sen biliyor musun?
Vallahi ben de unuttum. Ne yediğini. Meyvesi yoktan başına.
Küçücük mü?
Şu maşallah. Meyve nerede var? Aa, çiçek açmaya başlamış.
Meyve de var.
Hem de maşallah bayağı çiçeği var.
Bunlar meyve değil mi?
Oo, ha? Yok, çiçek çiçek.
Çiçek bahçe bu ne?
Bak çiçekleri. Bayağı çiçeği var. Her dalda var. Şunlar. Bunlar çiçek, şey, meyveleri, çiçekleri.
Armut gibi oluyor ama ne deniyor unutuyoruz her seferinde adını. Değişik bir ismi var.
Bak şöyle meyvesi var. Olmaya başlamış artık. Şöyle.
Bayağı da var. Bu sene bayağı meyve olacak. Güneşe çıktı artık da ondan. Önce gölgedeydi.
Mersin bastırıydı.
Maşallah üzümler, derenin kenarındaki üzümler de çok güzel.
Kuşlardan ortada.
Kuşlar yer de yılan olur diye de korkuyorum. Bu da yapılacaktı buralara bir sabahla gelip de şöyle dalların ucu. Bak işte şu aralarda maşallahı var.
Makasla kesecek.
Bak şurada bir şey külleme mi olmuş bilmem şu. Bunlar bekmezlik üzüm. Ama aması var. Şuraya bak maşallah. Şöyle uzaktan tutsam. Görünüyor mu bilmiyorum. Çıkardım ben oraya dışarıya. Bunlar kalmış. Biz önce şehir şehir gezerken hep hayal kurardık. Bir tane portakal, bir tane mandalina, bir tane eşim emekli benim. Memur emeklisi. Bir tane şu meyve, bir tane şu çiçeğimi yeni aldım. Yeni diktim daha. Her çeşit meyveyi kağıda yazardık unutmayalım diye. Geldik yerimize. Allah'a şükür şimdi her tür meyvemiz var. Güllerimiz var.
Elmayla devam edelim.
Bak bunlar sihirbaz gül. Güneşe doğru açıyor. Onun için
Canlı.
şöyle sihirbaz güllerimiz.
Böyle deme, burada deme.
Ay. Kamera elimden vurdu. Hanım elleri.
Makas bir şeyler şey dalga kesmek için.
Hanım eli. Yo, elimizle koparırız. Biraz daha böğürtlen buldum ya, onları tabağa koymam lazım. Nereye koydun böğürtlenleri?
Ama arabanın üstünde. Şuradan bakacağız. Yolun kenarından ne var?
Niye?
Oradan ne var?
Varsa alalım.
Paşa sen duracaksın.
Muzumuz da olmuş gibi sanki. Kesmek lazım. Burada da böğürtlenimiz var, ona geldik.
İçeri miydi?
Vallahi birimiz içeri girse olacakmış. Neyse sen gir. Bunu da bu sene diktim ben.
Önce dikensiz var yanında.
Dikensiz böğürtlen vardı. Eridi bu. Elmaları da bir çekeyim.
Şöyle. Elmalarımız da büyüdü artık bayağı. Çocuklar koparıp yemeye başladılar bile. Ekşi seviyorlar. Suyunu almış ama. Şöyle. Paşa. Kız. Akşam sefalarımı açmış ama kapanıyor.
Dur bir.
Gel. Civciv büyüdün mü? Git sen fasulyelere doğru.
Bamya hem fasulye.
Önce fasulyeleri alalım. Görünüyor mu? Büyüdü artık biraz. Salarsam kedi yer diye salmıyor. Bunlar patlıcanlarım. Onlar da büyüdüler. Kral kızlarım açtı. Patlıcanlarım artık. Görünüyor mu bilmiyorum. Olmaya başladı. Toplarız şimdi. Geç sen fasulyeyi. Üst taraftan toplayalım mı? Şu taraftan. Karpuzum olmuş. Şurada küçücük. Olacak inşallah.
Şöyle şunları yiyeyim.
Evet, büyüklerini alalım. Bir maşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle şunları. Yoksa şöyle bayağı bir göz kararı alsak mı?
Evet.
Şöyle. Bayağı da maşallah varmış. Dediğin gibi ben tabağa göre çıkar diye <laughs> düşünmüştüm. Tabak daha şimdiden dolu. Şurada bal kabağım var. Onu da göstereyim. Şimdi biraz da sarardı düştü de. Bu büyümüş. Görünüyor mu bilmiyorum. Karpuz kadar var. Bu da uzunmuş herhalde. Uzun olan bal kabağı mı? Öyle gibi duruyor şimdilik. Uzun bal kabağı herhalde.
Buradaki bamyalarım da gelişiyor artık. Havalar ısındı. Şu an baya baya sıcak yani. Yakıyor biraz. Neyse ben kapatayım da fasulyeyi toplayalım. Sonra tekrar açarım. Şimdi bamyalarımızı toplayalım.
Şunu alacağım.
Al. Ötekini de al. Yanındakini de al. Beni kaşındıracak diye şimdi topladım. Şunu da var. Bunları dolaba koyarım da yarın bir gün, iki gün sonra bir daha uzar. O zaman bir daha toplarız. Şunun dibinde var bir tane, onu da al da. Öbüründe var.
Bir şey yok ya.
Hadi gel. Al gel sen fasulyeyi. Bu da dut ağacımız. Büyüklerini alalım da kartlaşmasın. Maşallah bayağı fasulyemiz çıktı. Yeter ki sen dik. Olurdu olmazdı. Neredeyse bir kova. 3 kilo vardır herhalde. 3-4 kilo. Kiloyla alırken pazardan bir tutam şey 1 kilo geliyor da kendinde oldu muydu? Kral kızlarım açmış artık. Buradakiler de. Şöyle. Bu ay çekirdeği. Şöyle. Renkleri. Buraya da malzemelerimizi koyuyoruz. Talaş var. Burası benim önce ahırdı. İneklerim, koyunlarım vardı. Boşalttık geçen senelerde. 2 sene oldu. Bura hayvan yeriydi. Hayvanlarım, tavuklarım. Burada ahırdı zepsenin olduğu yer. Şura kümesti. Kaşındırıyor diye ben fazla girmek istemiyorum. Eşim nasılsa <laughs> pek kaşınmıyor diyormuşum. Zeytin ağacı. Yok onlar dursun. Gel. Maşallah.
Elimizle günümüzle yedirmek nasip etsin Allah. Bak şu üzümlerimiz de artık bayağı büyüdü. Maşallah var bu sene üzümlerinde. Başına bir şey gelecek diye korkuyorum. Şurada bile bir salkım olurdu her sene. Şuna. Maşallah. Olsa bu 1 kilo. Bak. Şurada kaç salkım var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 salkım var. Burada bir dal var. O dalda her sene bir tane ya da iki tane olurdu. Bu sene berekete bak. Ama geçen sene yanmıştı üzümlerimiz. O Allah onun yerine bu sene 2 katı verdi. Şu da dut. Böğürtlene koydum. Şöyle. Yine çiçeklerim. Çıkan zepselerimiz bahçemizden. Şöyle. Bir tane kavunumuz. Geride 3-4 tane daha var. Biraz gök onlar. 2-3 gün olur. Bunları kendimiz pişiririz. Bunlar da belki bakarız duruma. Bunlar patlıcanlarımız. Şöyle ince patlıcan. Güzel. Bunlar da böğürtlenlerimiz. Reçel yaparız. İlk defa topladık. Ağaçlarımdan ilk meyveleri. Allah bereketini arttırsın. Neyse videomuzun sonuna geldik. Aa, yalnız şeyleri gösterecektim ben. Kaktüslerim çok güzel. 2 gündür açıyorlar. Onları da göstereyim sizlere. Bak. Bu geçen gün açmıştı. Dün bunlar açtı. Şöyle çekmeye fırsatım olmadı. Bak bugün de bu güzelliklerim var. Şöyle. Her gün açtıkları zaman ben çok seviniyorum bunlar böyle. Değişik değişik. Her gün kalktığımda neyim var acaba açmış diye. Artık tomurcuk küpelim açtı. Çok güzel. Saksıya mı alsam diye de düşünüyorum. Yerini de sevdi. Onun için. Bak buradaki çiçeklerim de açtı artık. Renkleri güzel. Turuncu. Bu da açmış. Burada da küpelim vardı. Büyümüyorlar. Saksıya mı alsam diye düşünüyorum. Bilmiyorum ki.
Şöyle bir de küçük bahçe turu yapayım ben size. Bir hız. Gülü budattıracağım şimdi ben de. Şu gülüm de artık güzel. Şöyle bir bahçeden kısa görüntü yapayım. Şu çok güzel değil mi rengi? Şuraya bak. Şöyle. Artık kral kızlarım açmaya başladı. Ben daha açmaz sanıyordum ama artık güzel güzel renkli renkli. Bunlar daha da büyüyecek. Daha yeni yeni açıyorlar. Renklerini daha da belli edecek. O zaman bir video daha yaparız. Kivim de sarıp büyümeye başladı artık. Şunu budattırmak istiyorum da eşime. Fırsatımız olursa bugün. Şimdi ay çok güzel. Şuna baksana. Rengine. Gölge. Biraz gölgesi açılır, güneş alır. Bu gülü budatırsam şunu. Artık o geçti. Şuna bak, çok güzel. Biraz da güneş istiyor bunlar. Bak artık kral kızlarım güneşi seviyorlar. Renk renk. Bu şunlardan da açtığı zaman daha güzel olacak. İnşallah. Kedi tırnaklarım da açıyor burada. Kıyamıyorum onlara da. Çok çabuk bozuluyor. Ortancam da arada boy veriyor. Var birkaç yerde ortancam çiçeklerin arasında. İnşallah onlar da aradan açarlar. Bak şu pembe, şu turuncu. Canlalarım da artık zambaklarım açtılar. Şunlar da açacaklar. Şöyle. Bu sene bol çiçekli. Bak şuralarda tomurcuklarımız var. Her gün sabah kahvemi içerken bunlara bakıyorum. Neyse, bir videomuzun daha sonuna geldik. İnşallah beğenmişsinizdir. Daha güzel videolarda buluşmak üzere. Görüşürüz. Beğenmeyi unutmayalım. Abone olmayı da unutmayalım. İnşallah beğeniyorsunuzdur videolarımı. Hoşça kalın. İyi günler.